Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM selam. Samsung J2 anakart değişimi yapacağız. Ekran kırıktı ama iş görüyordu. Müşterinin iddiası bu. Evet, başka bir ekran taktık. Gene sorun devam ediyor. Başka bataryayla denedik, gene aynı. Başka şarj aletiyle denedik, gene aynı. Evet, sonuç hep aynı. Demek ki sorun anakartta olabilir. Evet, biz bunu anakartı değiştireceğiz ama ekran biraz kırık. Ekranı daha da kırmadan nasıl sökülüyor onu sizlerle paylaşacağım. Evet, ilk önce arka kapağı söküyoruz. Arka kapağı söktükten sonra batarya elimize vurmuyoruz. Şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla bataryasını çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra cıvataları söküyoruz. Evet, videonun fazla uzamaması için diğer cıvataları çıkarmıştım. Evet, Samsung J2, J3, J4, J5 bu modeller ekran kırılmadan anakart, kamera, içindeki bütün iç aksamları değiştirebilirsiniz. Çünkü hani bazı modellerde ekranın kırılma riski var. Mesela J5 Pro, J3 Pro, J7 Pro, J7 Prime. Bunlar ekranda söküldüğü için ekranın kırılma riski var. Fakat J2, J3, J4, J5, J7 2015 bu model, J3 2016, J7 2016 bu modelin ekranı kırılmadan da içindeki bütün iç aksamları değiştirebiliyorsunuz. Bu arada bilgilendireyim sizlere. Evet, şu kapağı da sökmem lazım. Evet, şimdi kasadan ayıracağız bunu. Ekran zaten kırık gördüğünüz gibi. Şurada baya bir kırık var. Bu tarafı ısıtmamız gerekiyor.
Evet, makine aynı bölgeye tutmamanız gerekiyor. Plastik yerleri yakabilir. Ekran sökme makineniz varsa onun üstüne koyarak da biraz bekletebilirsiniz. Onun derecesi de 100'e ayarladınız mı? 100'e geldi mi? Biraz daha bekletin 5 dakika kadar. O zaman sökmeyi deneyebilirsiniz. Ekran filmi de soketten çıkarıyorsunuz. Yalnız ekrana dikkat etmeniz gerekiyor. Ekranın kırılma riski yok ama dikkat etmezseniz kırılır, bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kasada ayrılabiliyor. Şöyle. Kimi ekranda sökmeye çalışıyor. Ekranda söktüğünüz zaman ekranın riski her zaman vardır. Bilginiz olsun. Evet, bu zaten kırıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi anakart, şu kart komple değiştireceğiz. Kamera değiştirebiliyorsunuz. İç kulak değiştirebiliyorsunuz. Ön kamera, iç kulaklık, bunları hepsini değiştirebiliyorsunuz. Bu kasayı sökerken. Hani ekran kırılma riski olmadan içindeki tüm iç aksamları değiştirebilirsiniz. Evet, bu ön kamerası, arka kamerası, ses kısmı artı tuşu, power tuşu, yani güç tuşu. Evet, anakart dediğimiz parça bu parçadır. Ve şu anda bir anakart daha var elimde. Arka kameraya taktık. Ön kameraya da takıyoruz.
Evet, şöyle ön kamera yerine yerleşmesi gerekir. Bu iç kulaklıkla kulaklık şarj girişim filmidir. Onu da mutlaka takmanız gerekir. Ekran soketi de kapatıyoruz. Evet, şuradaki film de menü tuşu, geri tuşun filmidir. Bilginiz olsun. Evet, şurada iki tane cıvatamız vardı. Anakartın yerinde oynamaması için şu iki cıvatayı takıyoruz. Zaten yerleri bellidir. Evet, şimdi de kasaya takıyorum. Kasaya takarken dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, ilk önce ön kısmını takın. Evet, gördüğünüz gibi ilk önce ön kısmını taktık. Şurada biraz ekran kırıktı demiştim. Daha da kırılmaması için evet, gördüğünüz gibi anakart nasıl takıldığını, ekran kırılmadan nasıl kasaya yerleşeceğini gördünüz. Evet, sizlerin de başınıza böyle bir olay gelirse bizleri arayarak sizlere yönlendirebiliriz.
Evet, şarj yok zaten. %0 yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi ekrana zarar vermeden cihazı söktük, anakartı taktık. Evet, şu anda cihazımız açıldı gördüğünüz gibi. Tabii J2 eski bir telefon. Kasmaları da olacak haliyle. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.